Penki ile Kirito da 6. seviye olmuş. Burada Trix yaklaşıyor şimdi.
Trix geliyor.
Penki bu arada çok fazla hasar aldı. Ultisini kullandı Kirito'nun üzerine. Kirito'nun sıçrası olmadığını biliyoruz ama Trix'in ses dalgası minyona tuttu. İlk kan geliyor mu burada? Penki geri kaçmak zorunda kaldı. Trix vurmaya devam ediyor ama minyonlar da çok fazla hasar veriyor. Kirito şansını denedi. Yeterli değil. Alt koridorda da bir baskı var.
Zani geldi.
Zergsting sıçra kullandı. Konyak çok kötü durumda ve skoru alan Ruvelius, özür diliyorum, Zani oldu. Zico'da ne oluyor acaba diye ileri çıkmadı. Şimdi çıktılar oradan. Leylnehar ultisini kullandı. Zico ulti sıçra, çok güzel bir oyun ama şimdi burada muhteşem bir ayartan öpücük ve son vuruşta Leylnehar'dan geldi.
Roket kol gelir mi? Çok güzel bir tekme bu arada.
Trix gitmeye çalışıyor. Zani mükemmel oynadı orada. Zani Leylnehar'ı muhteşem kurtarıyor. Bu arada Penki üst koridorda yakalanmış durumda. Şimdi ultisini Zani'ye kullanıyor Penki. Bakalım buradan çıkabilecek mi? Kulesine yaklaştı orada. Kulesine çıpa atabilir. Sıçrayı çok güzel kullandı. Kirito'ya sersemlet geldi ama yeterli olmuyor. Kirito burada skor alıp çıkmayı başardı.
Leonar'ın canı bayağı az seviyelerde, dikkatli olması lazım. Orianna da bu arada ultisini de kullanmış.
Ultisini kullanmış, evet. Ve Leylnahar agresif oynuyor. Öpücüğü tutturamadı ama skoru almayı başardı.
Kule Leylu. <laughs> Sizin sıçrayla beraber skor almak son tercihiniz olmalı.
Yalnız Trix çok zor durumda kaldı. Zani muhteşem oynuyor. Buradan çıkmaları durumunda çok rahatlayacaklar. Leylnahar sıçra kullanmak zorunda kaldı. Zani de buradan çıkacak.
Hop.
Bir deneme Zergsting'den olmadı. O Ruvelius sıçra kullanmak zorunda kaldı ama Zani yine doğru zamanda doğru yerde.
Zani geldi.
Konyak çok fazla hasar aldı. Güzel bir tekme Trix'ten.
Işınlanlar geliyor.
Işınlanlar arka arkaya geldi. Penki hemen ultisini kullandı. Zani orada çok zor durumda. Zani skorunu alan Konyak oldu. Zergsting de ölebilir. Kirito önde kaldı.
Zico geldi. Zico geldi.
Bu arada Zico yaklaşıyor. Senin de dediğin gibi Kirito sıçrası kullandı. Buradan kaçması çok zor olacak. Kirito kendi feda etti ve geri kaçıyor Zergsting. Zergsting skorunu vermediler ama Kirito önde kalınca o skoru verdi. İlk kule kanı da şimdi HWA Gaming'e gidecek.
Yalnız Leonard şu an buraya gelmediği için tek yapması gereken olay orta koridor kulesine ittirmesi veyahut da olay yerine hani intikal etmesi.
Koridoru ittirmesi.
HWA'nın orada aldığı kararlar oyunun bu noktaya gelmesine sebep oldu zaten.
Yalnız üst koridorda çok güzel bir savaş çıkacak.
Penki
Konyak burada Zergsting Penki'yi çekmeyi başardı. Arkadan Konyak'ın ultisi geldi. Penki çoktan Trix katıldı oraya. Ultisini atamadan sersemledi.
sersemledi.
Kirito'yu içeri atmayı başardı. Penki ve Kirito arasında bir savaş. Kim ölecek? Penki öldü önce, sonrasında Kirito öldü ama bir skor daha çıkıyor buradan. Ruvelius da o noktada Konya öldürmeyi başardı. Zani kendisine gelen ses dalgası sonrası kaçıyor oradan. Ve ormancısız bir HWA Gaming bu ejderi bırakmak zorunda kalacak.
Bir roket kol daha.
Belki Orianna ultisiyle çalarlar ama o da yeterli olmadı. Leylü'den yine agresif bir oyun.
Sıçrasıyla.
Çok güzel kullandı. Zico da ultisini kullanıyor. İkisinin de çok az canı var ve Zico skoru aldı topuyla son anda.
Leonard bayağı bir inanmıştı aslında bu takasa girerken ama işler pek de beklediği gibi olmadı. Işından geliyor.
Işınlan geliyor şimdi. Zani'nin sıçrası var. Ama sıçradan önce Konyak kullandı.
Ve Trix girdiği gibi ölüyor bu sefer. Hiç istediği gibi olmadı bu.
Güzel bir ulti Penki'den.
Kirito önde kaldı. Zani arka tarafta az canı var. Zergsting'in az canı var. Penki'yi çekmek istiyor ama evet Penki'yi çekti şimdi aralarına. 4 kişinin arasında Penki. Ama sıçrayla oradan çıktı. Bir sıçra daha geldi Kirito'dan. Kirito Konya'ya mı gidecek? Penki'ye mi gidecek? Uğursuz ilerleyiş gelecek mi diye bakıyorum ama. Bakalım. Trix bunu çalmaya çalışacak ama Aurora vurmayı bıraktı. Trix'ine de yaklaştı oraya ve Trix çalmayı başaramadı.
Zani aldı.
Son anda tekmesi kullanıyor.
Güzel bir tekme.
Zergsting zor pozisyonda, muhteşem bir sıçra. Arkadan yine Jin ultisi geliyor. Jin ultisi Emtest'e geldi. Trix'e vurdu bir tane. Bir tane Penki'ye.
Kirito'ya katılmayı deneyecekler mi?
Zergsting'den muhteşem bir roket el. Trix'i orada adeta 5 kişinin arasına çekti. Kirito şimdi önde kaldı ama Orianna'nın ultisi de olmak üzere dediğin gibi. Ama alacaklar.
Seviyesi 18 bu arada.
Bunu alacaklar. Çok rahat alacaklar hatta. Trix içeri girebilecek mi? Giremedi. Aldılar ama içeride sıkışacaklar şimdi. Zico oraya yaklaşıyor. Konyak'tan muhteşem bir ulti. Arkada ilk ölen isim. O noktada Zani oldu.
Ruvelius.
Ardından Ruvelius. Şimdi Zergsting ve Kirito burada tek başına. Kirito'nun yapabileceği hiçbir şey yok.
Ruvelius olduğu yere sıçra attı bu arada. Yalnız takım savaşı devam ediyor. Bakalım Kirito takımının kalan son.
Hiçbir şey yapamayacak. Bakalım burada ne oluyor şu anda? Kirito ve Ruvelius zor durumda.
Ruvelius.
Ruvelius orada şimdi havaya kalktı.
Konyak geliyor yukarıdan.
Trix ki Konyak geliyor dediğin gibi öteki taraftan ama Trix burada yakaladı. Trix Konyak'a hiçbir şey bırakmadı. Kirito 5 kişinin arasında M-Test'e geldi. Bir ulti daha.
Yok daha geldi.
Zani'ye tuttu bu sefer. Zani'yi çekiyorlar. Zani arada kayboldu. Öteki tarafta Levnihar M-Test skorunu almaya çalışıyordu ama başaramadı. Üzerine bitkinlik de gelmişti. Arkadan Ruvelius güzel bir ulti kullanıyor mu? Hayır. Çünkü yapabileceği bir şey yok. Hasar veremiyor.
Penki'nin arkasına dizildiler.
Aynen öyle.
Bütün mermileri Penki tankladı. Gerçek bir tank gibi adeta.
Ultisini kullanmak zorunda kaldı Trix. Zergsting şimdi sıçrayla beraber ultiyi de kullanacak mı diye bakıyorum.
Sıçrayla beraber.
Zico kullandı ultiyi. Zergsting de ölecek arada muhtemelen. Ve evet ama Trix de öldü.
2'ye 1 bir değişim oldu.
Levnihar çok iyi oynadı burada. Penki'yi de alıyorlar. Bu nasıl bir oyun?
Aurora! <laughs>
Ama yine Penki bütün ultiyi tanklayacak takımı için.
Bana vurun.
Yalnız Penki'nin üzerinde büyü direnci yok. Ve şimdi Penki bir kere daha yakalandı. Kirito o noktada zor durumda kaldı ama Penki araya çekiliyor. Penki de öldüğünü göreceğiz. Kirito da ölecek. Hayır, Penki ölmedi.
Ultisini kullanmaya başladı. Ölmedi Penki.
Ve arka tarafta Ruvelius çok fazla hasar aldı. Araya giren Zico'yu öldürmeyi başarıyorlar. Zico'dan çok büyük bir hata bu noktada. Leyla Har'dan agresif bir oyun. Konya alabilecek mi orada? Çok fazla hasar yedi. Zonya'sı kullandı. Kimse yardım etmiyor.
Yukarı ışından gidiyor Penki'den.
Diğer tarafta ışınlan geldi. Penki şimdi kuleleri almaya çalışıyor. Bir tane kuleyi indirmeyi başardı orada. Zergsting ve Ruvelius hemen oraya geldi ama canları da çok az. Penki orada cevap verebilecek mi? Ruvelius'u almak üzere.
Spa.
Ve Ruvelius orada sıçra kullanarak kaçtı.
<laughs>
Zani yaklaşıyor buraya.
Yalnız HWA'lı oyuncular şu an Nexus'a kadar gelmeyi başardı.
Ve Trix o noktada çok güzel yetişti. Zani'yi aldı. Bu kuleyi de alacaklar. 40. dakikada HWA Gaming bu mücadeleyi kazanıyor. Ve HWA Gaming Team Aurora'yı mağlup ederek 1-0 öne geçiyor.
Zergsting de oyundan ayrıldı. Onu da belirtelim.
Zergsting birazcık üzülmüş olabilir bu mücadelede. Çok iyi sıçra roket eller kullandı ve çok iyi bir maç çıkardı ama yetmedi.